Herkeseingilizce.com'dan herkese merhaba. Ben Kıvanç Kılıçer. Bugünkü dersimizin konusu ikinci çoğul şahıs, yani siz. Hazırsanız başlayalım. Geçen ders birinci çoğul şahısı öğrenmiştik. We yani biz diyorduk. Şimdi ikinci çoğul şahıs yani sizler, siz.
You.
You. Tıpkı sen derken nasıl you diyorsak siz derken de aynı şekilde you diyoruz. Hiçbir farkı yok.
Very.
Aynı şekilde geçen ders very yani çok nasıl kullanılır buna bakmıştık. Şimdi birkaç örnek daha yapalım bununla ilgili.
Short.
Kısa, short demekti.
Very short.
Çok kısa demek istiyorsak very short diyoruz.
Very tall.
Aynı şekilde çok uzun demek istiyorsak da very tall diyoruz.
You happy. You are happy.
Evet, geçen ders we are tired örneğini yapmıştık. Şimdi you are happy diyeceğiz. Tıpkı sen kullanımında olduğu gibi you are diyoruz. Yani hiçbir farkı yok. Sen mutlusun, you are happy. Siz mutlusunuz, you are happy.
You are happy. You are Turkish.
Çoğul şahısların hepsinde are kullanılıyor. We are, you are, they are, bir sonraki derste göreceğimiz. Her zaman are kullanıyoruz çoğul olduğu zaman. Sizler Türksünüz. You are Turkish. Sen Türksün, aynı şekilde you are Turkish.
You are Italian. You are very tall.
Sizler çok uzun boylusunuz. Yani sen ve eşin ya da sen ve kız arkadaşın çok uzun boylusunuz demek istiyorsak you are very tall.
You are very short.
Sizler çok kısa boylusunuz. 2-3 tane çocuk düşünün. Bu resimdeki olduğu gibi bir tane değil de birkaç tane çocuk olduğunu düşünün ve hepsinin kısa boylu olduğunu düşünün. Böyle bir durumda you are very short. Sizler çok kısa boylusunuz.
You are happy. You are happy. You are happy.
3 tane you are happy duyduk. Şimdi bunları tek tek inceleyelim. İlk başta sen mutlusun. You are happy. Singular yani tekil. Bu neydi? İkinci tekil şahıs. Bir arkadaşın karşında sen mutlusun demek istiyorsun. You are happy diyorsun.
You are happy.
Burada da yeni tanıştığın bir insanla konuşurken ya da senden yaşça daha büyük birisiyle konuşurken siz deriz ya. Böyle bir durumda da siz mutlusunuz diyoruz. Kind yani nazik.
You are happy.
Son olarak sizler yani birden fazla kişiye hitap ederken. Çocuklar sizler mutlusunuz. You are happy. Plural yani çoğul. You are'ın kısaltmasını hatırlıyor muyuz? You're diyorduk. You're happy, you're tired, you're here gibi. Aynı şekilde siz için de aynı kısaltmayı yapıyoruz. Hiçbir fark yok.
You're sad. You're here.
You're here. Buradasınız.
You're outside.
Siz dışarıdasınız. You're outside.
You're young.
Hani deriz ya siz gençsiniz yaparsınız daha çok gençsiniz. İşte burada you're young, you're very young gibi ifadeler kullanılabilir. Sizler gençsiniz. You're young.
You're old.
Geçen ders öğrenmiştik. Yaşlı veya eski old demekti. İnsanlar için old, yaşlı demek. You're old. Sizler yaşlısınız.
Siz bir ailesiniz. You're a family.
You're a family. You're a team.
Siz bir takımsınız. You're a team.
Your students.
Sizler öğrencisiniz. Ya da siz öğrencisiniz. You're students. Öğrenmek zorundasınız çünkü sizler öğrencisiniz. Mesela böyle bir durumda you're students.
Your doctors.
Sizler doktorsunuz. İnsanların hayatı için çalışıyorsunuz. Bir gibi uzun bir cümle kullanacaksak başında sizler doktorsunuz. You're doctors deriz.
Your friends.
Sizler arkadaşsınız. Arada küslükler olabilir, bazı sıkıntılar olabilir ama sizler arkadaşsınız. Siz arkadaşsınız. Sürekli birbiriyle atışan iki tane çocuk için mesela bunu söylersiniz. Your friends.
You are very fast.
Evet, iki tane yarışan araba düşünün. İkisi de çok hızlı gidiyor. Şoförleri karşınızda ve diyorsunuz ki you are very fast.
You are slow.
Siz yavaşsınız.
Good afternoon, students. How are you? We are fine. Thank you.
Şimdi bir öğretmen düşünün, sınıfa girmiş ve ilk başta ne diyor? Good afternoon students. Yani herkese iyi öğleden sonraları. Nasılsınız? Öğrenciler de hep birazdan we are fine, thank you.
You are a teacher. You are not a teacher.
Şimdi üçüncü dersin konusu olumsuz eklerde hatırlarsınız. Şimdi bununla ilgili birkaç örnek yapalım. İkinci çoğul şahısta olumsuz nasıl kullanılıyor? Aynen birinci çoğul şahısta olduğu gibi. You are not a teacher. Sen bir öğretmen değilsin. Sen bir öğretmensin. You are a teacher. You are not a teacher demek için not'ı ortaya koyuyoruz. Ama Türkçe'de bu değilsin sona geliyor.
You're not happy.
Siz ikiniz de mutlu değilsiniz. You are not happy. Mutlu değilsiniz. Bir şey mi oldu dersiniz mesela bunun üzerine. Mutlu değilsiniz siz. Bir şey mi oldu? You're not happy.
You're not short.
You're not a team.
Siz bir takım değilsiniz.
You're not a family.
Evet, üç tane iş arkadaşı. You're not a family.
You're not happy.
Sizler mutlu değilsiniz. Evet, bu kelimeyi daha önce konuşmuştuk. Here, burada demek. Çok fazla kullandığımız bir kelime olduğu için tekrarlıyoruz. Here, burada.
Here. There.
Peki orada nasıl deriz? Ben burada değilim, oradayım. Ya da o kitap burada değil, orada. There diyoruz.
We are here. You are there.
Biz buradayız, siz oradasınız. We are here, you are there. Birinci çoğul şahısla ikinci çoğul şahısı aynı cümlede kullanıyoruz dikkat ederseniz. We are here, you are there.
We are fast. You are slow.
Biz hızlıyız, siz yavaşsınız. We are fast, you are slow.
We are short. You are tall.
Kısa boylu bir voleybol takımını düşünün. Karşısında çok uzun boylu bir voleybol takımı var. Ve biraz korkuyorlar doğal olarak. Ve diyorlar ki biz kısayız, siz uzunsunuz. Maçı büyük ihtimal siz alacaksınız. We are short, you are tall. Evet, yeni ve eski kelimeleri çok kullanılan kelimeler olduğu için bunlar üzerinde biraz duralım. New, yeni, old, eski.
Old.
Örneğin eski bir araba. Old. Old aynı zamanda yaşlı demekti. Ama cansız varlıklar için eski olarak da kullanılabiliyor.
Very old.
Evet, eski ve bir de çok eski var. Very old.
New.
Yeni, new.
Brand new.
Türkçe'de çok yeni demeyiz. Ne deriz? Yepyeni deriz. İşte İngilizce'de de çok yeni demiyoruz. Yani very new pek kullanılmaz. Bunun yerine böyle gerçekten hani ambalajı yeni açılmış, yepyeni, hiç kullanılmamış anlamında brand new. Burada D'yi çok fazla kullanmıyoruz. Brand new. Sanki iki tane N arka arkaya geliyormuş gibi oluyor. Brand new.
Book. The book is old.
Evet, kitap eski. The book is old.
The book is very old.
Kitap çok eski demek istiyorsak the book is very old. Şimdi kitap yeni diyelim. The book is new.
The book is new. The book is brand new.
Yepyeni, yani kitap yepyeni. Bunu nasıl söyleriz? Deminki araba örneğinde olduğu gibi the book is brand new.
It's brand new. It's very old.